Merhaba arkadaşlar. Muhafaza odasından başka bir SCP-106'nın kaçtığını duydum. Yaşlı adam bunu konuşmak için bize bir neden verdiğine göre hadi konuşalım. Ben Dedektif Void. Bu blogda SCP Vakfı ve tesisleri hakkındaki araştırmalarımın sonuçlarını paylaşacağım. Bu organizasyondaki adamlar tarafından bulunmak istemiyorum. Bu yüzden gerçek kimliğimi bu maskeyle saklıyorum. Bugünkü konunun konuğu SCP-106. Adı yaşlı adam olsa da onunla tanışmak istemezdim. Nesne Keter sınıfına ait ve son derece tehlikeli. Görünüşte yaşlı bir zombiye benziyor. Nesne görünüşünü isteğe göre değiştirebilse de yıllarca adam gibi görünen kötücül bir insansıdır. Seçilen görünüşe bakılmaksızın vücudu her zaman bir bozulma halindedir. Yaşlı adam sıradan anlamda hayatta değildir. Durumuna bakıldığında nesne çok maharetli değil ama sakar da değil. Yaratık dikey yüzeyde hareket edebilip süresiz olarak baş aşağı asılı kalabiliyor. Ayrıca birkaç ay boyunca hareketsiz kalabiliyor. Yaşlı adamın tüm vücudu ekstra yanıcı madde olan bir tür siyah mukusla kaplı. Nesneyle temas eden herhangi bir yüzey parçalanmaya başlıyor. Metaller paslanıyor, biyolojik maddeler çürüyor, diğer maddeler çatlayıp ayrışıyor. Bu süreç temastan birkaç saniye sonra başlıyor. 6 saat sürüyor ve yavaş yavaş azalıyor. Etkilenen tüm nesneler siyah mukusla kaplanıyor. Özellikle canlı organizmalar için yıkıcı ve örümceklerin enjekte ettiği sindirim enzimiyle benzer çalışıyor. Yüzeylerden geçebilen SCP-106 onları sümüksü bir maddeyle kaplıyor. Evet, duvarlardan geçebiliyor. Aslında herhangi bir katı nesnede ilerleyebiliyor. Ancak içlerinden geçmesi gerekmiyor. Nesne bir tür cep boyutuna açılan kapı gibi herhangi bir katı yüzeyi kullanıyor. Başka bir deyişle yaşlı adam bir engele girse bile onun içinde kalmıyor. Bunun nesnenin geldiği dünya olabileceği veya belki de sadece saklandığı varsayılıyor. Bu boyut hakkında çok az şey biliniyor. Vakfın bilim insanları orada birçok yer olduğunu söyleyebilir. Bu boyuta girişler hakkındaki bilgiler çok gizlidir. Bu nesnenin boyutu başka bir yerde terk edebilmesiyle ilgili olabilir. SCP-106 gizlendiği yerden giriş noktasına bağlı herhangi bir katı yüzeyden çıkabiliyor. Örneğin duvara girip tavandan çıkabilir. Uzmanlar yaşlı adamın inine kayıt cihazları göndermeye çalıştı. Şaşırtıcı bir şekilde sinyal kalitesi gerçekten kötü olsa da orada çalışabiliyorlar. Sanki sadece SCP-106'nın bu cep boyutuna erişimi var. Üstelik orada mekanı ve zamanı kontrol edebiliyor. Yaşlı adamın cep boyutuna girmesinin nedenlerinden biri avlanmak. Evet, insanları öldürüyor. Dahası kedinin fareyle oynadığı gibi kurbanlarla oynamayı seviyor. Nesne birinin birkaç gün onu kovalamasına izin verebiliyor. Bu süre zarfında SCP-106 duvarlardan ve zeminden kurbanın peşine düşmesini sağlayan saklandığı yere dönüyor. Yaşlı adamın uzun süredir vakıf bölgesinde kaldığı biliniyor. Bunca zaman 24 saat gözetim altındaydı. Ayrıca muhafaza odasından kaçmayı sürdürüyor ve bunu her an yapabiliyor. Yaşlı adam 10 ila 25 yaş arası insanları avlamayı tercih ediyor ve yaşlarını nasıl belirlediğini sorma. Çoğu zaman nesne iç organlara, kaslara ve bağlara zarar vererek kurbanı hareketsizleştirip onu cep boyutundaki yuvasına götürüyor. Kurbanlara işkence yaptığından bu boyutta insanların algısı dahil her şeyi kontrol edebildiğinden şüpheleniliyor.
3 aya kadar kesinlikle hareketsiz kalabildiği fark edildi. Araştırmacılar bu davranışının kaçınılmaz olarak sonraki aktif evreye yol açtığını keşfetti. Hareketsizliğin nedenleri belirsiz olduğundan SCP-106'nın vakıf personelinin dikkatini bu şekilde dağıttığı varsayılmaktadır. Aktif evre özellikle verimli avlanma demek. Yaşlı adam bölge personeline sürekli saldırıp olabildiğince kurbanı inine çekmeye çalışıyor. Ayrıca muhafaza odasına ve tüm binaya büyük zarar veriyor. Vakıfta duyarlı insansılar Doktor Elok tarafından inceleniyor. Yaşlı adamın bilinçli ancak zihninin bizim anlayışımıza tamamen yabancı olduğunu vurguluyor. Ayrıca sıradan bir avcı da değil, İçgüdü ve genetik hafızadan fazlası tarafından yönlendiriliyor. Bu nesnenin odaya dönüşünün vakıf personeli için en zor olduğu zaman kaçtığı gerçeğiyle kanıtlanmaktadır. Bilim insanlarına göre hayvanlar da tuzaklardan kurtulabilir ancak yalnızca mantıklı bir varlık tutsak edenlerin rahatlamasını bekler. Yukarıdakiler dikkate alındığında SCP-106'nın barınma koşulları yüksek matematikten daha karmaşıktır. Dahası her 3 ayda bir veya her kaçıştan sonra değiştiriliyorlar. Bilinen son nesne tutma düzeneği böyledir. Yaşlı adamın içinde tutulduğu kap sızdırmaz olmalıdır. Duvarları her biri kurşun parçacıklı 40 çelik katmandan oluşuyor. Çelik saclar en az 36 santim mesafeye yerleştirilip rastgele yerleştirilmesi gereken destek kirişleriyle sabitleniyor. Güçlü bir elektronik süspansiyon cihazı bu yapıyı tüm yüzeylerden en az 60 santimetre mesafede tutar. Muhafaza alanının ikinci seviyesi, çeşitli sıvı maddelerle dolu destekler ve parçalardan oluşan 16 küresel hücre labirentidir. Hepsi rastgele düzenlenmiştir. 80 bin lümen ışık akısıyla ikincil koruma bölgesini otomatik olarak aydınlatan birkaç güçlü lamba da vardır. Hem ilk konteyner hem de labirent, yaşlı adamın odasına 60 metreden fazla yaklaşmak yasak olduğundan teknoloji kullanılarak 24 saat gözetim altındadır. Nesneyle fiziksel temasa sadece 12-05 kurul üyesinden 8'inin izni vardır. SCP-106 ile karşılaştıktan sonra hayatta kalma olasılığı çok düşüktür. Nesneyle etkileşime izin verilirse protokol gereği bölgenin tamamı boşaltılır ve böyle bir deneye yalnızca en yüksek güvenlik düzeyine sahip vakıf tesislerinde izin verilir. Sadece bölgenin işleyişini sağlayacak personelin kalmasına izin verilir. Yaşlı adamın inine giren herkes kayıp ya da ölü olarak kabul edilir. Çalışanların kurtarılması kesinlikle yasaktır. Yaşlı adamın dokunuşu kaynaklı korozyon fark edenler derhal güvenlik servisine rapor verecektir. En korkunç şey bu SCP-106 muhafaza modelinin deneme yanılma ile elde edilmesiydi. Nesne ne zaman avlanmaya karar verirse bilim insanları onu izliyordu. Yaşlı adam personeli öldürürken nesnenin kurşun yüzeylerden daha zor geçtiğini fark ettiler. Kurşun yüzey tabakanın kalınlığı önemli değildi. Sonuç olarak muhafaza 40 kat kurşun kaplı çelikten oluşuyor. Ayrıca SCP-106'nın sıvılara yapıştığı ortaya çıktı. Ardından içinde nesnenin bulunduğu muhafaza suya indirildi. Sürekli hareketi ve yer değiştirmesi otonom bir pompalama sistemi tarafından sağlanıyor. Bir süre sonra pompaların mekanizma boyunca nesnenin yaptığı korozyonu yaydığı ve muhafaza sistemini çökerttiği ortaya çıktı. Yaşlı adam birçok yüzeye sahip kaotik yapılara da yakalanmayı sürdürüyor. Bu nedenle ikincil koruma alanı olarak labirent yapıldı. Her şeyden öte parlak ışıkları sevmiyor.
Bariz nedenlerden dolayı nesneyi fiziksel olarak tutmak imkansız. Dosyalar yaşlı adama fiziksel zarar verme girişimlerinin başarısız olduğunu söylüyor. Mevcut muhafaza sistemi SCP-106'nın kaçış oranını %43 düşürdü. Vakfın neden nesneyi izole hatta yok etmek için daha radikal yöntemler kullanmadığını merak edebilirsiniz. Yaşlı adam cıva veya brom içeren bir kaba konulabilir. Ayrıca kızgın plazma, vakum ya da daha ilginç bir şeyle çevrelenebilir. Böyle bir şey yapmamak için birkaç nesnel sebep var. Vakıf neredeyse sonsuz imkanlara sahip olsa da kaynak tüketiminin yanı sıra risklere de dikkat etmektedir. Yaşlı adam cıva içeren kaptan da kaçabilir ve bunu yaparken cıvayı yok edebilir. Bu maddenin birkaç tonu veya onlarca tonunun bölgeyi basarsa ne olacağını düşünün. Ayrıca vakıf nesneleri sadece izole edip sınırlamaz, potansiyellerini incelemeyi ve kullanmayı da amaçlar. İlki yaşlı adam duvarlardan geçebiliyor. İkincisi mukusu materyalleri aşındırıyor. Üçüncüsü nesnenin zaman ve mekanı kontrol edebildiği başka bir boyuta erişimi var. Bu onu yok etmemek için zaten yeterli. Ama belki de bu durumda en önemli faktör sözde dönüş protokolüdür. Şimdi çocuklardan, hamile kadınlardan ve zayıf kalpli insanlardan videoyu izlemeyi bırakmalarını istiyorum. Ciddiyim. Beğene tıklayın ve gidip papatya çayı için. Kalanınız dönüş protokolünü detaylıca dinleyeceksiniz. Yaşlı adam ava çıktığında vakıf personelinin birkaç görevi vardır. İlki yeni bir güvenlik açığı bulmak için onu izler. İkincisi tüm muhafaza yöntemlerini dikkate alarak nesnenin odasını eski haline getirir. Üçüncüsü onu tekrar odaya çekmektir ki bu en önemlisi. İşler burada korkunçlaşıyor. Bir yandan yaşlı adam dizginlenmezse çok sayıda insanı öldüreceğini anlıyorum. Öte yandan onu sadece canlı yem kullanarak yakalayabilirler. Bunu vicdanınıza bırakıyorum. Şöyle yapılıyor. Nesnenin en sevdiği yaş kategorisi olan 10 ila 25 arasından bir kişi alırlar. Sonra onu yeni muhafaza odasına koyup bir kemiğini kırarak veya bir tendonu keserek yaralıyorlar. Bölgede yemin çığlıkları yayınlanır. Kural olarak yaşlı adam 10 ila 15 dakika içinde tepki veriyor. Vermezse her 20 dakikada bir yemin yeni bir yerini yaralıyorlar. SCP-106 hala yanıt vermeyi reddederse yem olarak birkaç kişi kullanılıyor. Nesne göründüğünde yeme ne olduğu belli. Bundan sonra tekrar katatonik uyuşukluğa düşüyor. İnsan kurban vermekten kaynaklanan şok geçtikten sonra yaşlı adamı geri almanın tek yolunun bu olduğunu anlayacaksınız. Başka bir deyişle muhafaza odası ve sistem oraya bir kişinin yerleştirilebileceği bir form ve boyuta sahip olmalıdır. Aslında yaşlı adam henüz ayrılmaya karar vermediği için vakıf şanslı. Bilim insanlarının SCP-106'nın muhafazasını kolaylaştırmaya yardımcı olacak zayıf yönlerini bulacaklarını umuyoruz. Örneğin cep boyutunda savunmasız olabilir. Ekipman orada çalıştığı için vakıf orayı daha iyi incelemekten vazgeçmeyecektir. Yaşlı adamın labirentlerde kaybolma yeteneği göz önüne alındığında bir tür mim ajanı onun bilincini de etkileyebilir. Sizce vakfın SCP-106 ve benzeri tehlikeli nesneleri sınırlamasına değer mi yoksa onları yok etmek mi gerekli? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Bu videoyu beğenir ve kanala abone olursanız memnun olurum. Sonuçta bunu sizin için yapıyorum.